Buna göre K noktasının koordinat eksenlerine uzaklıkları toplamı kaç birimdir? Şu şekilde analitik düzleme aktaralım. Eksi 2'ye 3 noktası, 5'e 3 noktası. Bu noktadan geçen doğru y eşittir 3 doğrusu. Görüldüğü üzere eksi 1 bölü 3 x doğrusu şu şekilde orijinden geçiyor. Eksi 1 bölü 3 x. Y'ye 3 verdiğimizde eksi 9, burası eksi 9 olur. Y ekseni uzaklığı 9, x ekseni 3. Toplamı soruluyor. 12. Doğru cevap E seçeneği.
Şekildeki verilere göre alan OABC kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar y eşittir 6 doğrusu y eksenini 6'da keser. Y eşittir 2x eksi 4 doğrusu x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 verilir. 0 eşittir 2x eksi 4 eşitliğinden x 2 bulunur. Demek ki x eksenini 2 de keser. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de y'ye x'e 0 verilir. O da eksi 4'te kestiğini gösterir. Buradaki kesim noktasının koordinatlarını bulmak için denklemleri ortak çözmeliyiz. Y yerine 6 yazdığımızda 6 eşittir 2x eksi 4 eşitliğinden x 5 bulunur. O halde B noktasının apsisi 5 olduğu için buradaki CB uzunluğu 5 birimdir. O halde yüksekliği 6 birim, alt tabanı 2, üst tabanı 5 birim olan bu yamuğun alanı 2 artı 5 bölü 2 çarpı 6'dan 7 kere 6 42 bölü 2'den 21 birim kare bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Denklemi 2x artı y eksi 16 eşit 0 olan D doğrusu y eksenini A noktasında, x eksenini B noktasında kesmektedir. Buna göre AB doğru parçası üzerinde koordinatları tam sayı olan kaç farklı nokta vardır diye sorulmuş. Verilen denkleme göre x'e 0 verdiğimizde y 16 olduğu için y eksenini 16'da keser. Y'ye 0 verdiğimizde x 8 olduğundan x eksenini 8'de keser. AB üzerinde koordinatları tam sayı olan kaç nokta vardır diye soruluyor. Bunlardan iki tanesi zaten A ve B noktalarıdır. Diğer noktalar, yani biz x'e 7 dediğimiz zaman y 2 olacaktır.
6 dediğimiz zaman 4 olacaktır. 5 dediğimiz zaman x'e 5 verirsek y 6 gelecek. O şekilde ilerleyecek. Yani 0'dan başlayıp 8'e kadar 9 tane nokta için koordinatlar tam sayı olur. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Buradaki taralı bölgenin alanını bulmak için arkadaşlar taban olarak 3 eksi 1 2 birimi aldığımızda yükseklik olarak kesişim noktasının apsisini almalıyız. Onun için önce doğruların denklemlerini yazalım. D1 doğrusunun denklemi eğimi 1 bölü 2 olduğundan x eksi 2y diye başlar. 0,1 noktasını sağlaması için artı 2 eşittir 0 şeklinde olmalıdır. D2 doğrusunun eğimi 3'ün 2'ye bölümünün ters işaretlisinden eksi 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla denklemi 3x artı 2y biçiminde başlar. 2,0 noktasından geçtiği için yanında eksi 6 eşittir 0 bulunmalıdır. Kesim noktasının apsisini bulmak için taraf tarafa toplarsak 4x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 1 bulunur. O halde kesişimin apsisi 1 olduğu için bu bölgenin alanı 2 çarpı 1'in yarısından 1 birim kare bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Dik koordinat sisteminde denklemleri sırasıyla y eşittir eksi x artı 1, y eşittir x eksi 1 ve x eşittir 7 olan d1, d2, d3 doğruları veriliyor. Bu doğruların sınırladığı üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Öncelikle verilen doğruların grafiklerini çizmeye çalışalım. Y eşittir eksi x artı 1 doğrusu için x 0 iken y 1'dir. Y eksenini 1'de keser. Y'ye 0 verdiğimizde bizde bu durumda x 1 olur. O halde şu doğru y eşittir eksi x artı 1 doğrusudur. Y eşittir x eksi 1 doğrusu içinse x'e 0 verdiğimizde y eksi 1 olur. Y'ye 0 verirsek x 1 olur. Dolayısıyla bu doğru da y eşittir x eksi 1 doğrusudur. X eşittir 7 doğrusu ise x'in 7 olduğu yerden geçen şu dikey doğrudur. Burası 7 ise şu uzunluk 6'dır. Bu doğruların eğimleri 1 ve eksi 1 olduğu için buradaki açılar 45'er derecedir. Dolayısıyla şu uzunluklar da 6'şer birimdir. Doğruların sınırladığı bölge buradaki üçgen olduğu için bu üçgenin alanı tabanı 12, yüksekliği 6 olduğundan 36 birim kare bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Buradaki taralı bölgenin alanını bulmak için arkadaşlar taban olarak 3 eksi 1 2 birimi aldığımızda yükseklik olarak kesişim noktasının apsisini almalıyız. Onun için önce doğruların denklemlerini yazalım. D1 doğrusunun denklemi eğimi 1 bölü 2 olduğundan X eksi 2y diye başlar. 0,1 noktasını sağlaması için artı 2 eşittir 0 şeklinde olmalıdır. D2 doğrusunun eğimi 3'ün 2'ye bölümünün ters işaretlisinden eksi 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla denklemi 3x artı 2y biçiminde başlar. 2,0 noktasından geçtiği için yanında eksi 6 eşittir 0 bulunmalıdır. Kesim noktasının apsisini bulmak için taraf tarafa toplarsak 4x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 1 bulunur. O halde kesişimin apsisi 1 olduğu için bu bölgenin alanı 2 çarpı 1'in yarısından 1 birim kare bulunur. Cevabımız A seçeneğidir.
Buna göre B üssü D üssü kenarını üzerinde bulunduran M doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Kare verilmiş. A, A, A diyelim. B noktası A virgül A doğru üzerinde 2A artı A 6, 3A eşittir 6, A eşittir 2. Buradaki uzunluk 2, 2, 2 birim olur. 0 verdiğimizde x ekseni 3'te. O zaman burası 1 birim. Burası 2. Benzerlikten 1'e 2, 2'ye burası 4 olur. O zaman burası 2 ortak olduğu için burası 4, burası 1. Doğrunun eğimi geniş açı olduğu için eksi 2 bölü 1'den eksi 2. B üssü noktası 4'e 2. Y eksi 2 bölü x eksi 4. Eksi 2x artı 8. Y eksi 2. Y artı 2x eksi 10. Doğru cevap D seçeneği. D1 doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şu şekilde koordinatlarını çizdiğimizde burası 6 birim, 6 kök 3 eşit olduğu için 2 kök 3. Buraları 30, 30, 120'den 2, 2 olur. 2, 4, 4, 2, burası 2. Şu şekilde birleştirelim. 1 birim burası kök 3 olur. 2 kök 3. M noktası 13'e 3 kök 3. Y eşittir 3 kök 3 bölü 13 eğimi verir x. 13y eşittir 3 kök 3 x doğrusu. Doğru cevap A seçeneği. Bu soruya Mustafa Bey'in öğrencilerinden Melih doğru cevap verdiğine göre Melih'in verdiği cevap aşağıdakilerden hangisidir? Koordinat eksenlerini çizelim. Y eşittir AX yerine Y eşittir x doğrusu alalım. Burası 45 derece 45 derece olur. Görüldüğü üzere x eksenine ve doğruya teğet olan çember açıortay doğrusundan geçer. Şu şekilde açıortay olur. Burası 45 olduğu için 135, 67,5, 67,5 olur. Aynı şekilde bu doğruya teğet y ekseninden geçen çember şu şekilde açıortay olur. 67,5, 67,5 olur. Görüldüğü üzere buradaki açı soruluyor. X. Burası 67,5, 67,5, 135, X 45 olur. Doğru cevap D seçeneği. Analitik düzlemde eşitsizlik sisteminin belirttiği bölge aşağıdakilerden hangisidir? Grafiği oluşturalım. X'e 0 verdiğimizde y eksenini eksi 3'te, y'ye 0 verdiğimizde x eksenini eksi 2'de keser. Görüldüğü üzere doğru dahil değil. Şu şekilde eksi 3, eksi 2. 0 verdiğimizde eksi 4y artı 12, y eksenini eksi 3'te, 0 verdiğimizde x eksenini 4'te keser. Şu şekilde eksi 3, 4, doğru dahil. Burası 4. Burada 0, 0 verelim. 0, 6'dan büyük olamaz. 0, 0'ın olduğu taraf değil, diğer taraf taranır. Şu şekilde bu taraf 0, 0 verdiğimizde eksi 12 sıfırdan büyük eşit olamaz. 0, 0'ın olduğu taraf değil, bu taraf taranır. Burada ortak alan görüldüğü üzere burasıdır. Doğru cevap C seçeneği.